Arkadaşlar merhaba. Ee, uzun bir süreden sonra tekrar e, Avukat Yakup Sarı Bey ile bugün beraberiz. Ee, kanalımızdaki videoları izleyen arkadaşlar Avukat Yakup Sarı Bey'i e, tanıyorlar. E, bugün kendisiyle gene e, ticaret hukuku, iş hukuku üzerine bir yayın gerçekleştirmiş olacağız. E, bu yayınlarımızdan sonra e, sıklıkla aldığımız bir soru vardı. E, o soruyu sormuş olacağım kendisine. Aslında çok fazla e, bir soru hazırlamadım. iki üç tane sorum var. Onları e, Yakup Sarı Bey'e yönelteceğim. Onların cevabını almış olacağız ve gerçekten e, ilgi çekici ve bilgilendirici bir e, yayın olacağını düşünüyorum. E, Yakup Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Uğur Bey. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler Yakup Bey. Yakup Bey, sizle yayın yaptıktan sonra birçok e, izleyicimizden birçok e, yorum aldık. E, bu yorumların arasında da e, daha çok e, kendi yaptıkları ticaret hayatındaki e, sorumluluklarını e, nelerle sınırlı olduğunu, yükümlülüklerinin neler olduğunu ve bu yükümlülüklerinden kaynaklanan e, getiri, yani e, sorumluluklarının e, farkında olan insanların e, bunları e, nasıl e, tolere edeceğine dair e, veya nasıl düzelteceğine dair e, birçok e, yorum aldık. Bu sorunları çözmelerinde e, nasıl yardımcı oluyorsunuz? Onları soracağım size. Bunları anlatmadan, bunlara geçmeden önce Yakup Bey ile ilgili arkadaşlar şu bilgiyi de vereyim. Yakup Bey kendisi çok uzun yıllardır Amerika'da yaşıyor. Artı e, Kaliforniya'da avukatlık yapıyor. Sadece e, Kaliforniya lisansına da sahip değil. Onun haricinde başka eyaletlerde de e, davalarınızın e, sorumluluğunu özellikle trademark, copyright konularında e, Amerika'nın genelinde e, davalarınızı temsil etme yeteneğine de sahip. Bu konularla ilgili zaten e, videonun altında Yakup Bey'in e, e, bilgilerini, linkini, e, kendisi de bu arada yeni bir YouTube kanalı açtı. Hayırlı olsun diyoruz buradan kendisine de.
Teşekkür ederim.
Onu da paylaşmış olacağız. E, bence e, bugünkü yayınımızı e, izledikten sonra e, videonun altındaki linki, linki, linkten e, Yakup Bey'in e, videolarını bir göz atmanızda da fayda var arkadaşlar. Çünkü gerçekten kendisi çok özel videolar oluşturuyor. E, iş alanında, e, business alanındaki e, firmalara çok faydası olacak e, yayınlar e, yapıyor kendisi. E, aynı zamanda e, tecrübelerini de paylaşıyor. Yani sadece bilgi vermiyor. E, sahada karşılaştığı tecrübeler ve bu tecrübelerden e, elde ettiği e, bilgileri de bizlerle sağ olsun paylaşmış oluyor. Gerçekten ilgi çekici, e, bilgi verici bir e, içerik var. E, kanalını da takip etmenizi ve videolarına göz atmanızı e, ısrarla takip ediyorum, e, tavsiye ediyorum. E, bugün dediğim gibi ticaret hukukunu konuşacağız. İş alanındaki sorunları konuşacağız. E, birçok insanın başına gelen e, bu sorunlardan bir tanesini ben Yakup Bey'e sormuş olacağım kendisine. E, yani resmi, official olarak şu soruyu sorayım size. E, biraz belki böyle şey olacak ama e, tam böyle kendimi ifade etmeye çalışacağım. E, bir şirket var. E, bu şirket L L C de olabilir, corporation de olabilir. Bu şirketin e, Borcundan dolayı sahipleri veya ortakları sorumlu olur mu? Ee, sorumlu olduğu zaman yaşayacakları sorunlar nelerdir? Bunları sorarak başlamış olalım. Buyurun Yakup Bey.
Ee, Uğur Bey, öncelikle bizim e, böyle hukuk practice ettiğimiz eyaletleri söyleyeyim ben. Ee, genel olarak Texas ve e, D C bölgesi, yani District of Columbia ile da lisanslıyız. Ama ben kendim özelde e, Kaliforniya lisanslıyım. E, Amerika'daki kuralların izin verdiği sürece ben başka eyaletlerde de müvekkillerimi temsil ediyorum. Ama başka eyaletlerde onların eyalet mahkemelerinde, yani federal mahkemeler değil de eyalet mahkemelerinde genel olarak e, girmeye hakkım yok ama e, partnerlerimiz aracılığıyla oradaki eyaletlerde de bulunabiliyoruz.
O kısımda
Bunu bir hani, açıklığa kavuşturduktan sonra konuşmamıza devam edebiliriz. Yani sorumuz şu esasında, yani şirketin borçlarından, yani bir L L C veya corporation varsa bunun borçlarından memberları veyahut da onların sahipleri, L L C'lerde member oluyor, üye oluyor. E, managing memberlar var, managing üyeler var veyahut da pasif üyeler var. Bunlardan e, o şirketin memberları, yani üyeleri veyahut da sahibi sorumlu mudur? Kısa cevap, hani kısa cevap hayır. Çünkü zaten siz şirketi temelde kendinizi korumak için kuruyorsunuz. Yani şirketin bir şahsiyeti var, o kendisi borçlanıyor. Farklı bir şahsiyet. Kendinizin şahsı var, kendiniz de farklı borçlanıyorsunuz veya para kazanıyorsunuz. Ama uzun cevap ise evet. Yani sorumlu olabilirsiniz. Yani herkes iş hayatında e, bir şekilde bulunuyor e, ve görüyor ki bazı insanlar kötü niyetli bir şekilde bu kanunun tanıdığı güzelliği e, kötüye kullanıyor. Şirketi kuruyorlar dolandırmak amacıyla veyahut da şirketi kuruyorlar bazı kanuna aykırı işler yapmak amacıyla. Bunu bilen kanun koyucu ve mahkemeler alter ego liability, alter ego liability ve piercing the corporate veil konseptlerini geliştirdiler. Bunlar ne demek? Alter ego demek teknik olarak öteki ben. Yani ben şirket kurdum ama o benim. O şirket, o da benim yani. Hani. İkimiz aynı şahsız. Alter ego demek bu demek. Öteki ben. Yani şirketin borçlarından da ben sorumlu olmuş oluyorum. Aslında kanuna göre borçlu olmamam gerekiyor. Bir de piercing the corporate veil. Pierce demek geçirmek demek. Yani kulağı, kulağın küpesini e, hani böyle pierce'lar var, piercingler var. Ondan aklınıza gelsin. Piercing the corporate veil. Yani siz bir corporation kurduğunuzda, bir şirket kurduğunuzda aslında kendi şahsınız ile şirketinizin arasında bir perde çekmiş oluyorsunuz. Bu perde sizi ve şirketi ayırıyor. Ama siz kanuna aykırı iş yaptığınızda belli şartları tabii sağlanması gerekiyor burada. Her kanuna aykırı iş yapıldığında da şirket sorumludur e, veyahut da e, L L C sorumludur diyemiyoruz. Ama belli şartlar bir araya geldiğinde mahkeme diyor ki sen şirketin sahibi olarak veyahut da üyesi olarak sorumlusun. Biz bu tüzel kişilik perdesini dediğimiz corporate veil'i, tüzel kişilik perdesini deliyoruz ve seni şahsen sorumlu yapıyoruz.
Evet, peki e, hangi şartlar altında mahkemeler e, şirketin sahiplerini veya ortaklarını e, bu anlattığınızdan sorumlu tutuyor? Yani bunun bir e, oluşan e, şartları var mı? Neler e, bunu sağlamış oluyor?
En genel manasıyla ben buradaki dinleyicilerimize şunu tavsiye ederim. Herkesin e, burada college'lar var. Çok çok kolay ders alınabiliyor. Türkiye gibi değil. Türkiye'de işte üniversiteye girmeniz gerekiyor ki ders alabilirsiniz. Ve online artık e, tabii Türkiye'de de olsanız online kurslar var. Bir Business Law yüz bir almalarını tavsiye ederim. O Business Law yüz birde siz şirketin e, nasıl yönetileceğini, formalitelerini görebilirsiniz. Nasıl e, contract yapacağınızı görebilirsiniz. Gayet faydalı dersler olmuş oluyor. Ben herkese bunu tavsiye ederim. Çünkü e, corporate e, veil'in, yani o tüzel kişilik perdesinin yırtılmasına sebep olan şey en genel manasıyla sizin şirketi yönetmek için bağlı olduğunuz kurallara uymamanız. Yani diyor ki kanun koyucu veya mahkeme, sen şirketsen, L L C'sen şu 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 kuralları takip etmelisin. E, corporation'san şu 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 kuralları takip etmelisin. Toplantını şu aralıklarda yapmalısın. E, dağıtacağın para var. Yani kafana göre parayı dağıtamazsın. Yani memberlara veya ortaklara. Diyorsun ki üç ayda bir dağıtacağım. üç ayda bir dağıtmalısın. Eğer dağıtmayacaksan da bir araya gelip şirketin memberlarıyla buna karar vermelisin. Bu sene dağıtmıyoruz şu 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 sebeple. E, her L L C'de bir e, operating agreement vardır. En önemli şey odur L L C için. Ona bakmalısınız ve ona göre şirketinizi yönetmelisiniz. Çünkü biz avukat olarak dava açtığımız zaman bir L L C'ye veya corporation'a hemen onun C E O'sunu buluyoruz. C E O'sunu da davaya ekliyoruz. Çünkü yüksek ihtimal borçlarını yerine getirmeyen bir şirket varsa e, bu şirket e, böyle corporate veil'in yırtıldığı, alter ego liability'yi kullanabileceğimiz bir şirkettir. Hemen e, operating agreement'i discover etmeye çalışırız. Yani onu almaya çalışırız. Ona göre sorular sorarız. Çünkü günün sonunda o kişiyi şahsen sorumlu tutmamız için onun operating agreement'te yazan şeylere uymadığını da ifade ederek e, iddiamızı güçlendiririz. Yani bu kişi de şahsen sorumlu çünkü hakim bey e, şu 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 e, maddelere operating agreement'te yazan uymadı. Kötü niyetini ispatladıktan sonra da başka şeyler de devreye giriyor. Bu bakımdan L L C'ye sahipseniz operating agreement'ınızı baştan sona okumanızı tavsiye ediyorum. Ona uymazsanız sonuçları ağır olabilir. Eğer corporation'sanız Articles of Organization'ınız vardır. Buna bakmalısınız. Bylaw'ınız varsa bylaw'ınıza bakmalısınız. Bunlar yoksa bunları draft etmenizi tavsiye ederim. Çünkü sizin gerçekten bir şirket olduğunuzu gösteren şey şirketi nasıl yöneteceğinizi yazmış olmanız.
Bunlar yoksa hakimde şöyle bir algı oluşabilir. Bu sadece şirketi kurmuş, kafasına göre yönetiyor. E, amiyane tabirle özür dilerim yani e, Uğur Bey. E, bu oluyor. En genel manasıyla bu. Ama spesifik sebeplerimiz var. Tabii bundan bahsetmemi isterseniz bundan da bahsedebilirim.
Yani aynı zamanda yaşadığınız tecrübeler varsa onları da anlatabilirseniz sahadaki e, tecrübelerinizden, e, sebeplerle birlikte onlardan da istifade etmiş oluruz.
Tabii bunu esasında yani bir, birkaç hafta önce bir, bir davamız sonuçlandı. Biz e, müvekkilimizin çalışması dolayısıyla alacaklarını bir L L C'den tahsil etmeye çalışıyoruz. E, bu L L C'den tahsil etmeye çalışırken member'ın da, yani C E O olan, Chief Executive Officer olan member'ın da davaya ekledik. E, dava, davalının avukatı dedi ki yani L L C şahsen e, C E O sorumlu olmaz. Gerçekten doğru söylüyor. Ama biz bu davanın içerisinde şöyle şöyle fact'ler, yani e, iddialar koyduk. Bu iddiaların en başında şu geliyor. Bu kişi çalışanın maaşını şirketten ödememiş, kendi hesabından ödemiş. En başındaki bu geliyor. İkincisi iddiayı bunu tam ispat etmedik ama e, şir-, bu, bu bile yani sadece şirketin e, işçisinin maaşını kendi hesabına ödemesi bile şirketin uyması gereken formalitelerine uymadığını gösterir. Yani sebep ne? Neden kendi hesabından neden kendi hesabından sen ödeme yaptın? Şirketin formalitelerine uymadığını iddia ettik. Aynı zamanda e, undercapitalization dediğimiz, yani şirketi kurarken gereken miktarda yatırım yapmadığını, oraya sermaye koymadığını ifade ettik. Bu da çok önemli bir şey. Şimdi siz o yüz bin iki yüz bin dolarlık bir operasyon yapacaksınız. İşe insanlar alacaksınız. Ee, öyle bir business plan yapmışsınız. Öyle bir operating agreement ayarlamışsınız. Ama yirmi bin dolar, otuz bin dolar şirketin hesabına koymuşsunuz. Bu da sizin aslında iyi niyetli olmadığınızı gösterir. Bununla birlikte e, siz şirketi, onların, onların şirketi yasal olmayan işler için kurduğunu, yani yasal olmayan bir şekilde başka bir şirkete çalışmak için kurduğunu iddia ettik. Bu iddialarımıza e, karşı karşılık olarak karşı taraf ortada bir kötü niyetin olmadığını, yasalara göre e, şirketin C E O'sunun e, şirketin borçlarından sorumlu olmadığını, yani sahibinin şirketin borçlarından sorumlu olmadığını ifade etti. Ve aynı zamanda şirketin e, kendi hesabından çalışanının parasını e, ödeyebileceğini ifade etti. Ben ise buna karşı şunu söyledim. Birincisi dedim ki e, neden işçinin maaşını sen kendi hesabından, yani C E O kendi hesabından ödüyor? Bir kere bu kırmızı bayrak. Yani sen şirketin hesabından ödemelisin.
İkinci olarak bu kişi şirketi hemen kapatıp kaçabilir. Böyle bir ihtimal var. Böyle usulsüzlük yapan bir insan hemen borçlandığını anladığı anda şirketi kapatıp kaçabilir. Bu da bir yani imkan dahilinde. Bunları ifade ettim. En sonunda şunu ekledim. Dedim ki bu insan Amerika'daki tabirle commingling funds. Yani kendi şahsi parasını şirketin şahsi parasıyla karıştırıyor. Bu olmuş oluyor. Çünkü şirketin çalışanına para ödediğinde yüksek ihtimal ne yapıyor? Şirketin e, ödemesi gereken parayı kendisi ödemiş oluyor. E, karıştırmış oluyor parayı. Şirketin şahsiyetiyle kendi şahsiyetini karıştırmış olduğu için, şirketin parasıyla e, kendi parasını karıştırmış olduğu için burada da gene kanuna aykırı iş yapmış oluyor. Mahkeme bizim e, iddialarımızı, tartışmamızı uygun buldu ve bizim lehimize hükmetti. Şu an davada artık hem şirketin C E O'su hem de o şirketin şirketin kendisi sorumlu olmuş oldu. Yani biz davayı sonuçlandırdığımızda, şu an dava sonuçlanmadı, devam ediyor. Eğer son duruşmadan, yani trial'dan sonra mahkeme derse ki şirket bu kadar borçludur, yüz bin dolar, iki yüz bin dolar, beş yüz bin dolar, biz hem şirkete gidebileceğiz hem de şirketin C E O'sundan borcu tahsil edebileceğiz.
Anladım. Yani e, ilk başta söylediğiniz hem evet hem hayırın e, burada siz e, fiziki olarak mahkemeden e, sonuç almış oluyorsunuz. Yani öyle bir algı var çünkü. Yani şirket e, şirketin borçlarından dolayı hiçbir şekilde şahsa gidilemez tezi aslında çok da doğru bir tez olmadığı anlamına geliyor. Eğer e, spesifik sebeplerden anlattığınız kadarıyla e, şahsı şahsi hesabından e, şirket personeline ödeme yaptığı durumlarda e, bu tabii sebepler dışına çıkmış oldukları için firmalar e, bu, bu şekilde e, mahkemede bu onların aleyhine e, delil olarak işleyebiliyor. Onu anlamış oldum.
Evet, e, Uğur Bey, şunu da eklemek isterim. E, bu sebeplerin bir tanesinin gerçekleşmiş olması sizi direkt sorumlu yapmaz. Mahkeme e, bütün e, bu delilleri, iddiaları alt alta toplayarak karar veriyor. Eğer mahkeme sizin burada kötü niyetli olduğunuza karar verirse, corporate formalitelere uymadığınızın, e, o uymanız gereken formalitelere uymadığınıza kötü niyetli bir şekilde bu uymamanın olduğunu söylerse ve de günün sonunda ortaya bir adaletsizlik çıkacaksa, ki bizim e, davamızda adaletsizlik ortaya çıkacak. Çünkü çok kolay bir şekilde şirketi kapatabiliyorsun, şirketin banka hesabını boşaltabiliyorsun. E, bunlar çok, artık çok kolay yani. Hani hemen kaçabiliyorsun, iflas ilan edebiliyorsun. Çok zorlaşıyor artık e, parayı tahsil etmek. Bu sebeplerle e, yani mahkeme, e, mahkemeler artık çok daha meyilli e, corporate veil'i yırtmada, e, bu tüzel kişilik perdesini yırtmada dikkatli olmak lazım.
Evet.
Ee, arkadaşlar sizden gelen soruları Yakup Bey'e sormaya devam edeceğiz. Eğer e, bu videoyu beğenip e, tekrar e, yorumlar yazarsanız, yeni sorular oluşturursanız Yakup Bey'le e, yeni oluşturacağınız soruları da gene burada aynı şekilde bir soru bir cevap şeklinde Yakup Bey'le paylaşmış olacağız. Sormuş ve cevabını öğrenmiş olacağız. Biraz önce de bahsettiğim gibi Yakup Bey yeni bir YouTube kanalı açtı. Yakup Bey'in açtığı YouTube kanalının linkini de videonun altına bırakıyorum. Gerçekten çok değerli bilgiler ve içgörüler paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz Yakup Bey.
Ben teşekkür ederim Uğur Bey.
Yani bu bilgiler arkadaşlar şöyle, iş dünyasında başarılı olmayı hedefliyorsanız, iş dünyasında şirketinizin varlığının sürdürülebilir kalmasını hedefliyorsanız, bunu hedefleyen insanlar, bunu hedefleyen iş adamları, iş insanları için kesinlikle çok değerli bilgiler. Yani bunları e, unutmayalım ki yani bu konularda güncel kalmak, e, güncel kalmak ve bu konuda daha fazla bilgi edinmek, e, daha fazla soru e, oluşturup daha fazla e, bu konularla ilgili, bu konuların muhatabı olan kişilere ulaşıp bu konularda ilgili bilgi almamıza bağlı. E, bu içeriklerin karşınıza çıkmasını istiyorsanız sizler de dediğim gibi videonun altına sorularınızı yazarsanız biz tekrar Yakup Bey ile e, sorduğumuz sorular e, çerçevesinde yeni yayınlar planlayabiliriz. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yakup Bey'e katılımından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hepinize e,
Müsaadeniz olursa son bir şey e, tavsiye etmek istiyorum izleyicilerimize.
Yakup Bey.
E, herkesin Amerika'da e, muhasebecisi var. E, bazılarının business avukatı yok. Her, herhangi bir başka bir eyalette yaşıyor olabilirsiniz. Yani Texas olabilir, e, Chicago olabilir, yani Illinois olabilir. Kendinize bir business avukatı bulmanızda çok büyük fayda var. E, mesela şunu söyleyeyim. Kaliforniya üzerinde konuşuyorum. Prop seksen beş diye bir şey var. Yani sattığınız üründe kanserojen bir madde varsa sizin sattığınız ürün üzerine bir uyarı koymanız gerekiyor. Bu satılan ürün e, Prop seksen beş o uygulaması uyarınca, kanun uyarınca kanserojen bir madde taşıyordur. Koymanız gerekiyor. Bunu koymazsanız or, dışarılarda ve sizin e, sizi böyle sizdeki parayı almaya çabalayan insanlar var. Sizin Amazon'da veyahut da e, Etsy'de sattığınız ürünleri alıp bakıyorlar. Prop seksen beş yoksa ve bu Kaliforniya'ya satılmışsa size dava açıyorlar. Sizden beş bin, on bin, yirmi bin ne kadar para alabilecekseler almaya çalışıyorlar. Bir miktarını devlete veriyorlar ceza olarak, civil penalty diyorlar burada. Bir miktarını da kendilerine alıyorlar. O yüzden e, herhangi bir eyaletteyseniz, Amerika'da satış yapıyorsanız veya Türkiye'den satış yapıyorsanız, e, satış yaptığınız eyaletlerle alakalı olarak e, business avukatına sorular sormanızı tavsiye ederim. Muhasebeciniz size bir şey tavsiye ediyorsa şirketin formaliteleriyle alakalı olarak buna kesinlikle e, uymalısınız. Tax'leriyle alakalı bir şey tavsiye ediyorsa kesinlikle uymalısınız. E, yanınıza bir avukat olarak avukat olarak ilerlemeniz daha büyük masraflardan sizi koruyacaktır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Herkese sağlıklı ve başarılı günler temenni ederek bu yayınımızın da sonuna geldiğimizi bildiriyoruz. Çok teşekkürler Yakup Bey. Hayırlı günler.
Uğur Bey, ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.